Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Saadet Baysal Kurt. Bu ilk videom, ilk vlogum. Daha tanışmadan hemen ilk vlogu çekiyorum. Biraz saçma oluyor ama tatile gidiyoruz. Bunu kaçırmak istemedik. Değerlendirmek istedik. Hem de böyle bir deneme gibi olsun istedik. Bir sonraki videolarda inşallah tanışacağız. Şimdi saate bakıyorum. Saat kaç oldu ya? Saat 12.30. Arkadaşları bekliyoruz. Biz de toplanacağız. Tek araçla Antalya Kalkan'a gidiyoruz. Tüm hazırlıkları yaptım. Acemilikten dolayı hazırlıkları çekmeyi unuttuk tabii ki. Bir sonraki videolarda umarım unutmayız. Onları da çekeriz. Neyse ki kedilerimizi besleme kısmına yetiştiniz. Şöyle göstereyim. Sularını ve mamalarını dolduracağız. Biz yokken aç kalmasınlar diye. Bir de anneme anahtar bırakıyoruz. Tabii ki onları yalnız bırakmıyoruz. Birkaç gün sonra gelip kontrolünü yapacak. Zaten cumartesi biz de dönmüş olacağız. Leia. Şimi. Ya orada suluk varken gidip de oradan içmeniz peki kaç puan? Hiç uyumadan gidiyoruz. Ne diyorsun bu duruma?
Şimdi yolda ben biraz uyurum. 5 dakika. Sen sürersin.
Evet, o yüzden kendime kahve yapacağım hemen şimdi. Gelmeden.
Bunlar çok kritik itemler.
Ayrıca şarjımız bitiyor. Aslında şarjım var <laughs> demiştim ben.
Kamera şarjı. Gerçekten şarjı bitiyor.
Ama ikiydi işte. Niye o kadar çok bitti?
İlk video serüvenimiz kısa sürdü.
Gerçekten çok kısa sürdü. Sanırım neredeyse Antalya'da açacağım artık ben size.
Gerçekten.
Hala kaç saat yolumuz var?
Hı?
Hala kaç saat yolumuz var? Aa, gerçekten polis var mı? Hiç ilgilenmedim. Çok saat yolumuz var.
4 saat.
Arka taraf pert. Hainler. Ay ne kadar güzel uyuyorlar ya. Ve uykusuz biz.
Ben de uyuyorum.
Ay gerçekten uyuyorsun, sağa doğru <laughs> gidiyor.
Geceler.
Geceler. Evet, durum güncellemesi. 1,5 saatimiz mi kaldı? 2,5 saatimiz mi kaldı?
2,5.
Kaç?
Saatlerce, saatlerce uyudum.
2,5 saat. Prensesler de uyandı.
Hiç asla uyuyamadım. Asla. Saatlerce yattım.
Mustafa zaten hiç uyumadı.
Doğru söylüyor. Hiç uyuyamadı Ümmet çünkü ben direksiyondaydım hep. Ben gördüm.
Tabii tabii. Hep o kullandı gerçekten.
Ben de hep Mustafa'yı gördüm direksiyon.
Gözlerim şiş olduğu için gözlük taktım.
Uyuyormuş gibiydim ama hep izledim seni.
Uğur ne yapıyor Allah aşkına?
Ben kendim çok işe yaramaz sanıp habire uyuyorum.
<laughs> İşte gerçek itiraf. Uyudum diyor, bu sefer de o uyumadı. Böyle yalancı bir ekip ya.
Bir ara uyudu ya.
Çok az uyudu, çok az. Ben araba kullanırken hep uyanıktı.
Bir ara
Ne zaman?
Bana güvenmediğinden mi acaba? Onu bilemiyorum ama.
Uğur'a saçlarımı okşattım.
<laughs> Evet ya. Kaçırdın sen.
Gerçekten.
Baya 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 saçlarını okşayarak uyuttum
Bayağı saçlarımı
Ay.
Mustafa yani.
okşadı beni. Ben
Bir de dedi ki öyle okşama bak, böyle okşa, taktik veriyor.
okşa dedim saçlarımı, oldu. Oldu. Ne yapıyorsun dedim ya.
Ne benim saçım
Ne yap?
Çitiledi resmen.
bozma diyor bir de. Yandan yandan okşuyor diyor, uyuyayım ben diyor.
Yandan yandan küçük küçük kıt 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 okşayacaksın.
Evet, kaç saatin sonunda <laughs> dura kalka dura kalka sonunda gelmeye başardık. Şimdi Patara'ya gidiyoruz. Villamıza giriş yapamadığımız için henüz 4'te girişmiş. O yüzden dedik burayı görelim. Giderken de şimdi yanımıza bir şeyler almak için markette durduk. Patara'ya bir kere gelmiştim. Çok güzeldi. Şimdi tekrar uzun yıllar sonrasında tekrar geliyorum.
Patara.
Aa yine.
Var.
He, buraya mı çıkıyorsun lan?
Bura.
Ama bakalım mahvolduk bak ha. Patara matara yok artık. Her yer kum. Aşırı sıcak. Deniz çok dalgalı. Başka var mı söyleyeceklerimiz? Evet.
Şemsiye yetişiyor.
Köpek balık hisleri var.
Evet.
<laughs> Balık köpeği gördün mü? Bir de kum çok sıcak, ayağım çok yanıyor.
Aşkım şuradan git.
Ay en son ne zaman gelmiştik aşkım?
Millete baksana süt beyaz. 2018 18 Eylül.
2018'de gelmiştik. Eylül'de gelmiştik. O kadar güzeldi ki. Sakın bu sezonda gelmeyin. Hem hava güzel değil hem çok kalabalık. Çok kötü. Gelmeyin. Giriş ücretini hatırlıyor muyuz aşkım? O zaman hatırlamıyoruz değil mi?
Onun ücret yoktu. Müze kartla gir.
Nasıl yok canım? Yine müze kart vardı da ama müze kart ne kadar da onu hatırlamıyoruz tabii.
20 lira falandır büyük ihtimalle.
<laughs> Gerçi ama şu enflasyonla gerçekten bence iyi.
Şimdi 60'sa.
Müze kartla giriş yapılıyor. Ne kadar da 60 lira.
60.
Aslında antik kenti de gezebiliyorsunuz. Tabii ki bu sıcakta asla gezemedik. Eylül'de gelirseniz rahat rahat gezersiniz. <laughs> Tekrar söyle.
Kanalıma hoş geldiniz. Tam biraz
Hayır, bir de bir şey söyleyeceğim. Yani Antalya'ya göre su da soğuk.
Nasıl soğuk aşkım? 1000 derece.
Bildiğin soğuk. Nesi 1000 derece? Ben Antalya'da hiç zorlanarak denize girdiğimi hatırlamıyorum. Yine öyle olmadı çünkü zorlandım ve girmedim. <laughs> Girmeyi de düşünmüyorum. Ay şurada soluklansam olur mu?
Ne yapsak?
Soluklansam. Ayaklarım yandı yine kum. Ay.
Sonunda başardık gerçekten. Kavuştuk villamıza. Minik bir alışveriş de yaptık. Biraz öldük ama.
Çok minik ama aşırı.
<laughs> Hemen hızlıca bir ev turu yapayım. İşimiz bu şekilde. Hemen solda havuzumuz var. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Direkt salon ve mutfak bir arada. Bence yeterince büyük ya. Gerçekten ideal. 3 katlı bir ev. Burada 2 oda mevcut. Çift kişilik yatak. Güzel bir balkon. Dolabımız ve duşla tuvaletimiz mevcut. Hemen yan odada yine aynı şekilde çift kişilik yatak. Yine tuvalet, banyo. Ve az önceki balkonun devamı, ortak balkon var burada. Burası Kaş'ın tepesi. Hemen şimdi teras katına çıkalım. Orası da ekstra keyifli. Çıkar çıkmaz yine burada tuvalet, banyo. Tuvalet, banyo açısından çok iyi. Her odada, her katta. Burada ayrı ayrı yataklar var. Ve yine bir oda. Burası da çok güzelmiş. Tam bir teras katı. Ve çok güzel manzarası olan tatlı bir teras. Burada da yine aynı şekilde barbekü var. Manzarası çok keyifli. Minik bir ev turundan sonra şimdi aşağıya ineyim. Aldıklarımızı yerleştireceğiz. Daha sonra çok açız. Henüz hiçbir şey yemedik. Hemen bir şeyler atıştırmamız gerekiyor. Pratik olsun diye pizza aldık. Sanırım onu yapacağız. Çünkü gerçekten herkes çok aç.
1 hour later.
Herkese yeni bir günden günaydın. Dün akşam kapanış yapamadım çünkü o kadar uykusuzduk ki zor dayandık. Bir an önce uyumak istedik. Uyuduk, uyandık. Hala enerjik miyim? Eh işte. Hala sersemliğim üzerimde çünkü. Ama herhalde bir iki saate kendime geleceğim. Şimdi şöyle bir şeye karar verdik. Her gün 2 kişi kahvaltı, akşam yemeği ona ait. En azından diğerleri rahat rahat tatil yapsın diye. Bugün kucucuğumla gün bende. Şimdi inip kahvaltı hazırlayacağız arkadaşlara.
Haydi kahvaltı hazır. Hayır. Oynamıyorsunuz, çabuk. Kahvaltı hazır.
Daha 5 dakika daha.
Anacığım. Anacığım. Ana. Au. Durum güncellemesi: Uğur vefat ediyor. <laughs> Buz ve meyve almaya yürüyerek gittiği için dışarısı pişmanlıktır adlı eser yani. Gerçekten bir de kıpkırmızı olmuşsun Uğur. Bayağı bildiğin kızardın.
Ya meyveler neyse şuradan da buz kalmamış abi.
Tekrar hello Sangria ile karşınızdayız.
Bak, yatırıp keseceksin bak.
Ne yapıyor?
Aşkım böyle veriyorum.
Yatırdım işte.
Yatırmadın.
Ben bak şimdi bununla bunun arasındaki farkı
Ben evde de şey yapmadım.
Şimdi dilimi göster.
söyle bana.
En son
Yönü farklı kestiğin yön.
gece yatmadan sürüyorum.
Herkes oyluyor. Soldaki gibi kesilir.
Evet biraz garip ama bence bu portakalın ortası diye şu an böyle bir garip.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Gerçekten kamera kapatınca nasıl çirkinleştim gördünüz mü gerçekten?
Bildiğim artık.
Bastı mı? Kayda bastı mı? Çekmiyor. Oldum biliyorsunuz, beni ziyarete gelin.
Oo.
3 tane sodayı fazla açtı, gördün mü? At, tek at şunu.
O bayağı iyi.
Uğur'u biraz çoğaltalım.
Buna rose'la gold karıştı. Mavi de çok iyi.
Uğur'a koymaz. Uğur'a koymaz.
Bütün mangalı etkileyecek şimdi.
Ya mangal böyle yakılır dostlar. Bilmeyen için.
İhtiyacımız yok.
Ay çok acıktık, olmadı mı? Gerçekten çok acıktık.
Ama aşkım bana yaktırmadınız mangalı 2 saat. Ben sana ne dedim?
Gerçekten haklıymışsın, çok acıktık.
Bir saat önce yakacaktım. Bana yaktırmadınız.
Gerçekten çok acıktık. Evet, durum güncellemesi.
Bir sakat.
<laughs> Aynen, bir sakat ve hazırladık soframızı. Bugün biz artık bitiriyoruz günümüzü.
Şu anda
Eskiden hep kameralarda olurdum. Artık yaralıyım diye beni kameralara da almıyorlar.
Bülent Ersoy gibi.
Aşkım da yandı mangalda ya. Nasıl başardın ya?
Ay ama köz düştü.
Ya o kadar acınacak bir konumda değil ya. Ben de hala
Oğlum
Hayır aşkım
bu konumdayım.
karı kocayız biz.
ya.
Tabii.
Çok acımış.
Aşırı acı.
Oğlum yanık başka hiçbir şeye benzemez bak ha.
Akşam.
Hadi gelsin kediler. Pis, pis.
Geldi gitti o.
Geldi.
Şurada bak pis, geliyor. Gel anneciğim gel. Pis. Kedilerimi özledim ha. Gel gel. Gel.
Araya atsam da bu.
Bugün bizim ikinci günümüz mü ya? 3 mü olduk? 3 mü bugün? <laughs> Üçüncü günümüzden merhaba. <laughs> O zaman hiç bana neden 2 gibi? Bugün Dicle'nin şov günü. Hem de tek başına hazırladı. Aslında Uğur'la Dicle'nin günüydü ama Ümmet Beyefendisi'nin narin kolu incindiği için hastaneye gittiler. Ama Uğur'cum da hemen yetişti gelir gelmez. Aslında Dicle Hanımcığımın mutfağıydı. Sabah çok güzel kahvaltı hazırladı ama akşama doğru rahatsızlanıp perte çıkınca salata işini ben devraldım. Bir de bütün hepsini bitirmeye çalışıyorum. Bugün perşembeymiş. Sabah öğrendim. Uğur da diyor da hep kocanı çekiyorum mangal yaparken beni çekmedin diye. Bu saatlerdir şey çekmiyorsun hiç.
Bardak kırıyor. Ay bakıyor.
Ya Leya kızım.
Tezgahlarım.
Ay annem.
Zaten.
Şimi. Oğlum.
Gergin şimi.
Şimi niye gergin gerçekten?
Aya.
Dağıtmışlar mı? Lea'yı göstersen tekrar.
Her yere sürtünüyor.
Leya kızım.
Yerde
Ay benim oğlum.
Ya, yanışlarına bakmayın. Onlar biraz
o yanıcı bakışlar. Bir daha düşüyormuşum ben buradan geri bunu açacağım diye. Kamera nerede, sen oradasın.
Hep kameralara dedim ki Ümmet'in hiçbir şeyi yok, naz yapıyor.
Nazar be, nazar, nazar.
Evet, en son kameranın şarjı bitmişti. Akşam yemeğinde orada kalmıştı. Film gecesi yapalım dedik. Orada çok konuşamayacağım ama film sahnemizi mutlaka göstereceğim. Gerçekten manzarada, film ambiyansı da çok güzel. Şimdi götürüyorum sizi. Nereden çıkacağım bilemedim. Buradan çıkayım, burası daha yakın olacak.
Sadece sen nereden çıkıyorsun?
<laughs> Buradan çıkıyorum. Burası daha yakın diye.
Allah'ım yarabbim. Gelsin.
Profesör Dumbledore efendim. Profesör.
Günaydın. Son günler.
Morning.
Morning. Ay dur çevireyim göremedim.
Kahvaltıdayız. Morning.
Bıraktın gittin orada, bak sinirlendim ben.
Hayır, ben göz göz istedim hep olsun.
Tam gözlü şey avokadonun üzerine.
Tam göz de kırmışsın. Yumurta bırakıp gidilmez ya.
Oğlum ben...
Ya pişecek.
Ya benim önemli noktam bir dakika çay. Biraz daha okey.
Herkes kendi sevdiğini kontrol ediyor.
Herkes kendisi mutfağından çıkarmasanız acaba?
Ben de aşkımı kontrol.
Uyan artık.
Biz bu işi yaparken...
Günaydın, sabah oldu.
Oğlum neydi lan?
Türkünü söyle hemen aşkım.
Asıl başlangıcı öyle değildi ki.
Biz yeni gelmedik. Geri geldik.
Kalk artık sabah oldu, her taraf sese doldu. Güneş açtı ufukta okul vakti yaklaştı.
Tamam işte sen en azından akşam tüm heveslerini gösterdim.
Küçük köşeyi döndü, tüm lambalar söndü.
Evet, bravo birader. Şimdi ne yapıyorum?
Uykunun da tadı kaçtı, okul vakti yaklaştı.
Son artık ekmek
He bardak.
Ekmek oradan.
tek tek seri
Ümmet hızlanman lazım, her şey soğuyor bak.
Bu bardaklardan.
Gerçekten son gün görsel şölen oldu. Hainler gittikçe çıta yükseldi. En kötü bizim kahvaltımız oldu. Bugün akşam yemekte Ümetçiğimin günüydü. <laughs> Aslında mis gibi <laughs> mangal yaptı, bir sofralar, bir sofralar.
hepsini yaptım.
Ama gerçekten asla çekmedim. Güzel sucuklar.
Fotoğraf ve videoları arkadaşımız attı.
Ay görmemiş.
Onlar eklensin, eklenmediyse buradan kesilirse olay çıkartırım. Ama sucuklarım nasıldı?
Asla çekmedim. Efsaneydi.
Arkadaşlar
Kocam duymasın ama gerçekten ondan daha iyi sucuk yaptı.
biz buraya yeni gelmedik, geri geldik arkadaşlar.
Şimdi birazcık son gün bir yerleri gezelim diyoruz. Ben çok üşeniyorum aslında bir yerleri gezmeye.
Allah.
Ha, sizi bekledik. Şu an Nova diye bir yerdeyiz. Aslında deniz manzaralı çok güzel ama tabii ki karanlık olduğu için bir şey gözükmüyor.
Şarjı bitiyor.
Evet, şarjımız da bitiyor gerçekten. Birazdan kapanacak. Ama bir şey değişmeyecek bence ya. Burası güzel esiyor dediğimiz de pervaneymiş bu arada. Ben de ne güzel esiyor diyorum.
Ayran var, kahve getirdi adam, çay getirdi, her şeyi getirdi adam.
Restorantı överken bari açayım.
Suyu niye bayrakta getirdiler? Bayrakta.
Ortaklar üç kardeş.
Bayrakta.
Neler?
Özellikle
Sucuk tatmadık ama bence sucuk da güzel kokuyordu.
Salatalıktandı köfteleri.
çünkü sucuk tatmamamızın sebebi en güzel zirvede bıraktık çünkü en güzel sucuğu Ümmet Kurtuluş yapar.
Tatmamamızı zirvede bıraktık. <laughs> Aynen. Aynen. Ve ama bunu çekmedik.
Teşekkürler. Açacağım oğlum.
Trafiği göstereyim. Çok fazla trafik.
Açacağım açacağım bak böyle aldım.
Ben severim bu arada.
Mırmırlanmadım.
Adım adım ilerliyoruz. Gel anneciğim gel. Şimdi gir bakalım anneciğim. Çok özledim sizi. Leya. Oy benim kızım. Oy. Ve saat 12. Tam 12 saatte evimize gelebildik. Bol molalı, yemeli, içmeli bir yolculuk oldu. Çok şükür çok trafik yoktu. Demek ki yani bir de trafik olsa kaçta gelecektik bilmiyorum. Güzel bir tatildi. Bakalım ilk vlogum nasıl olacak? Onun için de heyecanlıyım. İnşallah beğenirsiniz. Heyecanla bekliyorum. Görüşürüz.